Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Felaket yaklaşıyor. Ruslar duyurdu. Erdoğan'dan acil olarak yardım istemeliyiz. Ukrayna'da Rusya'nın kontrolündeki bölgede bulunan ve son günlerde bombardıman hedefi haline gelen Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporijya etrafında tansiyon yükseliyor. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Grossi'nin, Zaporijya nükleer santralinin son durumunu tamamen kontrolden çıktı diye nitelendirmesinin ardından Rus basınından bir acil çağrı geldi. Moskovski gazetesinin önde gelen köşe yazarlarından Mihail Rostovski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devreye girmeye davet etti. Erdoğan'a acilen ihtiyaç var. Yeni Çernobil'den bizi yalnızca Türkiye Cumhurbaşkanı kurtarabilir. Zaporijya santrali ile ilgili itilafta risk çok büyük, çözüm yok başlıklı yazıda Rostovski, Avrupa Çernobil ölçeğinde yeni bir nükleer felaketle, hatta daha da kötüsüyle karşı karşıya. Bunlar gazetecilik abartıları değil, analistlerin teorileri değil, sahte uzmanların uydurmaları değil. Bu, aynı anda birkaç bağımsız kaynaktan gelen resmi bilgi. Tehlike kapıda diye yazdı. Yazıda özetle şöyle deniliyor. Rusya Ukrayna'yı suçluyor, Ukrayna Rusya'yı suçluyor. Batı Ukrayna'yı destekliyor, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ve B M, siyasi nezaketi korumaya çalışıyor. Ukrayna itilafı sırasında yalnızca bir yabancı politikacı, kalıcı ve etkili bir arabulucu olduğunu, herkese ulaşabileceğini ve müzakere sürecini ortada bıraktığını kanıtladı. Bu, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Moskova nezdinde güvenilirdir. Kiev'de ve Batı başkentlerinde çekinceli de olsa güvenilirdir. Onu oyuna sokmanın zamanı geldi mi? Şu anda Zaporijya nükleer santrali çevresinde olup bitenler, Türkiye'nin aktif katılımı ve arabuluculuğu sayesinde başarıyla çözülen Ukrayna tahılının ihracatını sağlama sorunundan daha az önemli değil. Santralin bulunduğu yerle İstanbul arası düz bir çizgide sekiz yüz elli bir kilometredir. Rusya, Ukrayna bombardımanının tüm dünya için bir felaket tehlikesi yarattığını savunurken, Ukrayna Rus birliklerini santral bölgesinde silah depolamakla suçluyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Korgeneral Igor Konashenkov, Ukrayna'nın pazar günü Zaporijya nükleer santraline düzenlediği saldırının üç dalgalanmasına neden olduğunu ve santralin şalterlerine dumanın patlayarak acil bir kapatmayı tetiklediğini, itfaiye ekiplerinin yangını söndürdüğünü söylemişti. Kremlin sözcüsü Peskov, batılı güçleri Kiev'i santrale saldırmaya bırakmaya zorlamaya çağırdı. Ancak Ukrayna Askeri İstihbarat Şefi Yusov, pazartesi günü yaptığı açıklamada Rusya'nın Ukrayna'nın nükleer santralini bombaladığını gördük iddiasını ortaya attı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.